Zehra Nur, yemek hazır da kola mı içersin ayran mı?
Kola.
Tamam.
Annem geldi mi?
Günaydın ilk önce. Merhaba arkadaşlar, <laughs> kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Zehra Nur uykusundan uyandı. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Uyuyor şu an. Anne geldi. Ama orası benim yatağım, ben yatacağım bak. Kanalımıza abone olsunlar mı? Kameramıza saldırdı arkadaşlar. Allah! Evet arkadaşlar, telefonumu alabildim en sonunda. Aa, hayır. Lan. <laughs>